Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam'ın full bütün ayarlarını keşfedeceğiz. Başlayalım isterseniz, hemen hemen konuya geçeceğim çünkü fazla zamanım yok arkadaşlar. Ee, bir işim var da. Evet, hemen başlayalım. Genelden başlayalım. Ee, genelde arkadaşlar Bandicam daima pencerede. Yani şöyle bir şey çıkar başlattığınız anda. İsterseniz sistem tepsisi, bunu bilmiyorum. Windows başlatıldığında Bandicam'da başlat. Bilgisayarınız açıldığında bu kendi kendine açılacaktır arkadaşlar. Bunu bu üçünü isterseniz yapabilirsiniz. Bandicam başlatıldığında tam ekran kaydını başlat. Bunu işaretlemeyin arkadaşlar. Yani belki ne bileyim size daha iyi gelebilir. Ancak yani Bandicam'ı açtığınız gibi video çekmeye başlar. Otomatik kayıt başlatmak için zamanlayıcı kur. Bence bunu da işaretlemeyin. Bu sayfada ben hiçbirini kullanmıyorum arkadaşlar. Ayara gelelim buradan. Bu normalde en fazla on dakika çekiyor. Bunun crack'i var arkadaşlar. Crack'ini indirdikten sonra istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Gelişmiş bunları e, inceleyeceğiz. Videoya gelelim. Videoda kaydet, durdur kısa yolu olsun bence. E, yani F on iki. Bunu isterseniz işaretleyin. Bunların aslında hepsi istediğiniz gibi. Bence fare imleci olsun. Tıklama efektini de olabilirsiniz, yapabilirsiniz. Aslında güzel oluyor. Webcam kaplaması, o da iyi oluyor ama sizin tercihiniz. Hazır ayarlarda işimiz yok ama çoğunlukla yani YouTube dört yüz yirmi yedi yüz yirmi p yapsanız bile bazen dört yüz seksen, üç yüz altmış falan gösteriyor. Ayarlara gelelim. Buradaki ayarlarla hiçbir işimiz yok ama F P S'yi falan ayarlarsınız. Bunları ayarlarsınız. Yap. Yani öyle kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Benim bunlarla işim yok. Her neyse, bizim için önemli olan buradaki ayarlar arkadaşlar. Ses, webcam, logo, efektler, seçenekler. Şimdi seçeneklerde bir kere yani bunlar daha önce, yani daha iyi. Bunlar bayağı bir iyi yani. Şu e, arkadaşlar Bandicam'ı daha iyi bir performansa taşıyor. Ancak gördüğünüz gibi burada da yazıyor zaten, diğer programların yavaş çalışmasını sağlıyor. Ben bilgisayarınıza güveniyorsanız bunu işaretleyebilirsiniz. Benim için fark etmez ama ben bunu kullanıyorum. Her neyse, şimdi efektler. Şuradaki efekt, fare tıklama efekti ekle. Burada da var zaten.
Onları işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra buna tıkladığınızda, buna sol tıkla tıkladığınızda kırmızı, sağ tıkla tıkladığınızda mavi e, renk alır. Ben kullanmıyorum. Logo önemli değil ama isterseniz ekleyebilirsiniz. Webcam. Şimdi bu, eğer webcam eklemek istiyorsanız buradan hangi köşede olacağını seçiyorsanız bunu işaretlerseniz burada, bunu işaretlerseniz burada, bunu işaretlerseniz burada falan, yerine göre. Ee, videodaki boyutu webcam'in ne kadar olsun, böyle tam ekran mı yaparsınız artık, yüzde yüzlük mü yaparsınız onu bilemeyeceğim. Ki ben şu an yani açık olduğunda işaretleyebiliyorum. Her neyse, sonra en önemlisi de sese gelelim arkadaşlar. Ses birçok arkadaşımızın Bandicam'da karşılaştığı sorunlar adlı bir ünite başlığına sahip olabilir. Şimdi arkadaşlar bunu işaretlemezseniz bir kere sesiniz duyulmaz. Bu e, böyle ekran almıyor arkadaşlar. Sadece müzik işareti çıkıyor. Yani göstermiyor, sadece sesinizi kaydediyor. Bu birinci laygıtı normalde Win, Win yedi Sound WhatsApp olacak. Bunu mikrofon yapıyorsunuz arkadaşlar. Mikrofon. Ardından ikinci laygıt. Bu devre dışı önerilen olacak. Sizin için o daha iyi. Ancak mesela bir arkadaşınızla video çekiyorsunuz Skype'tan. <clears throat> Ama arkadaşlar bu devre dışı önerilense eğer, bu böyleyse yani arkadaşı, Skype'teki arkadaşınızın sesi videonuza yansımaz arkadaşlar. Bunun yansıması için Win yedi Sound WhatsApp'ı seçip bunu işaretliyoruz. Arkadaşlar ama böyle biraz cızırtı sesi geliyor. Cızırtı sesinin nedeni işte ikinci layık. E, ben böyle yapıyorum. Sadece kendim çekerken devre dışı önerilerini kullanıyorum. Yani unutmuşum bu videoda öyle yapmayı. Skype'ten çekerken de e, arkadaşımın sesi gelsin diye az önce yaptığımızı işaretliyorum. Neyse, şimdi birinci laygıt ayarına tıklıyoruz. Yanındaki kutucuğa. Gördüğünüz gibi kayıttan yürüt var. Hoparlör kullanıyorsanız ee, onun ayarları da böyle bende. Ki ben kullanmıyorum zaten. Kayıt var. Kayıt sizin sesinizi kaydediyor. Benim şu an geliyor zaten. Buradan da görülüyor. Şimdi bunu çift tıklıyoruz ve düzeylerden bunu yüz yapın. Bunu da on iki veya yirmi dört yapın. Ama ben on ikiyi tercih ediyorum. Ee, başka bir şey yok. Ses efekti, iletişim.
Evet, şu an bunlar böyle. İkinci aygıta gelelim. İkinci aygıtta da benim sesimi yine kaydeden bir şey var. Bu da yine bir mikrofon. Böyle düzeyleri yine yüzde on iki yaparsanız daha iyi olur. Sonra kayıttan yürütte yine hoparlör kullanıyorsanız bunları açmanız gerekecek. Benim yine aynı bunlar. Benim yaptığım gibi yaparsanız daha iyi olur. Hoparlör kullanıyorsanız hoparlörünüzü yüz yapın ama benim ben kullanmıyorum. Yani sıfır yapsam da bir şey olmaz. elli yapsam da yüz yapsam da. Ama bu çok önemli arkadaşlar. Buradaki kayıt seçeneğindeki mikrofon iki aygıtımızda da çok önemli. Düzeylerde bunu yüz, bunu on iki yapmanız gerekiyor. Birinci aygıtta da ikinci aygıtta da. Sesinizin gelmeme nedeni bunun Win yedi Sound WhatsApp olması. Ee, arkadaşınızın sesinin de şeyden gelmemesi sorununda, Skype'ten gelmemesi sorununda ikinci aygıtın devre dışı önerilen olması. Cızırtı sesi gelmeme, gelmesi yine bunun şu üçünden biri işaretliyse odur. Cızırtı sesi gelmesi. Devre dışı önerilen de cızırtı sesi falan olmaz arkadaşlar. Ardından isterseniz ben Bandicam'ın nasıl kurulacağını da sizlere göstereyim. Sonra videoyu... Ha, görüntü var. Kısa yol tuşu. Ekran yakalamayı yinele. Fare incele. Heh, arkadaşlar bu da önemli. Format kısmından B M P, P N G, J P G normal, J P G yüksek kalite. J P G yüksek kaliteyi seçerseniz, yani bilgisayarınıza güveniyorsanız eğer bunu kaldırabileceğini. Ben yüksek kaliteyi yani güveniyorum. Kaliteyi seçiyorum arkadaşlar. Siz P N G ve B M P'yi seçmeyin. Onlar kötü kalitede. J P G'lerden birini seçin. Ama yüksek kalite adı üstünde daha kaliteli. Ama yani bilgisayarınıza göre seçersiniz bu ikisinden birini. Şimdi gelelim crack nasıl yapılır. Ee, crack için öncelikle bir dakika. Bandicam crack. Evet, şu size şöyle bir şey gelmesi lazım. İçinde de bunlar var ya da işte başka bir WinRAR. Ama Bandicam crack indirilir işte. Sonra Keymaker Exe Exe'ye tıklayıp burada, bunda parola istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Ee, Ya direkt siz işte böyle bir şey, bunun gibi bir şey işte gelecek. Şöyle şuna e, tıklayıp çalıştır diyeceksiniz arkadaşlar ve buraya kafadan bir tane e-posta sallayacaksınız. Sonra register application diyeceksiniz ve registered successfully diye bir şey yazacak. O zaman işte Bandicam'ımızın crack'i olacak. Hem sesinizle ilgili bir sorun yaşanmaz, hem de on dakikadan fazla video çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda da Bandicam'ın bütün full ayarlarını öğrendik. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.